Tekrar hoş geldiniz. Daha önce kutu açılışını yaptığımız Oppo Reno dördün P U B G testini yapmak istiyorum. Bu testleri daha önce biz e, yapmıştık arkadaşlarla, fakat kasma ve e, bazı takılma sorunları yaşadık. Özellikle oyun ayarlarından gidermeye çalışmıştık. Oyun alanına girdik. Performans ayarını yarışma moduna çektik. Yani daha yüksek performansa çektik. Tek tek buradaki tüm modları denedik. Fakat hiçbir şekilde çözüme ulaşamamıştık. Buna bir yazılım hatası mı diyelim, yoksa yanlış bir mantık mı yürütülmüş diyelim. Bunu size bırakıyorum. Performans moduna aldığımda telefonun tüm ayarları, pil ayarları, işlemci ayarları, grafik birim ayarları oyuna odaklanmalıydı ve yüksek performans moduna geçmeliydi. Ben pilden tekrar ikinci bir ayar yapmamam gerekirdi diye düşünüyorum. Fakat e, Oppo'nun mühendisleri, yazılım mühendisleri böyle düşünmemiş. Normalde çatışmalarda, işte sahada gezerken veya kalabalık ortamlarda hiçbir sıkıntı görmedik. Araca binip araçla hareket ettiğimizde işte o grafiklerin akışı hızlandığında sorun yaşamaya başladık. Ve zaman zaman işte sekiz on saniyede bir hafif bir takılma, devam etme, takılma, devam etme. Bu çok minik takılmalar da oluyordu çoğu zaman. Araç sürerken herhangi bir kasma sorunu yaşayacak mıyız? Birlikte bunu görelim. P U B G'yi başlatıyorum. Değerlerimize yine bir bakalım. Evet, ön cam otuz nokta beş derece, otuz nokta altı derece oldu. En çok ısınan kısımlara bakıyorum şu anda. otuz iki derece, otuz dört derece. Şu anda mobil veri üzerinden oynuyorum. Bunu da belirteyim. Tüm bildirimleri kapattım. Bakın şurada bir ibre göreceksiniz. Performans modunun açık olduğunu anlıyoruz. Hemen başlayalım. İndiğimde hemen bir araç bulmaya çalışacağım ve bu araçla hızlıca hareket edeceğim. Araçla hareket etmediğimiz zamanlarda hiçbir sıkıntımız yoktu. Bunu tekrar belirteyim. Yani oyun çok akıcı, her şey gayet güzel. Fakat araçla hareket ederken sıkıntılar yaşıyorduk. Şurada bir ağırlık var mı? Bunu bakalım ama kesinlikle <laughs> hiçbir ağırlık da yok. Çok hafif. Ekran o kadar hızlı hareket ediyor ki. Yani sanki bilgisayardan örnek verecek olursak son sistem bir bilgisayarla yirmi yıl önceki oyunu oynuyormuş gibi. Oldukça hafif yani.
İşlemcimiz Snapdragon yedi yüz yirmi G. Oyuncu işlemcisi, gaming bir işlemci. Tabii ki grafik birimi de yeteri kadar güçlü. Yani böyle bir işlemcinin, bu grafik biriminin kasması, oyunda donması imkansız. Çünkü yüzde otuz kadar kullanıyor oyun. Evet, böyle araçla giderken böyle anlık takılmalar yaşıyordum. Şimdi bakalım sıkıntı olacak mı? Evet, şu anda siz de sanırım fark edebilirsiniz. Şu anda benim fark ettiğim bir takılma yok. Evet, bu pil performans modunu almadığımızda çok ciddi derecede zaman zaman takılmalar oluyordu.
Watch out! I got supplies.
Bazen de çok çok minik takılmalar oluyordu.
I got supplies.
Şu an için yani araçla bu kadar gezdiğim halde benim fark ettiğim bir sıkıntı olmadı. Evet, telefonumuz şu anda oldukça yüksek performans gösteriyor. Bu sorunu da böylece çözmüş olduk. Yalnız bizi evet saatlerce uğraştırdı diyebilirim. Tüm modları tekrar tekrar denedik. Abi ne yaptın sen ya? Evet, e, çoğunlukla bu köprüden geçerken takılma oluyordu. Evet, şimdi şu köprüden bakalım herhangi bir takılma yaşayacak mıyız?
otuz yedi nokta iki, otuz yedi nokta dört, yani otuz sekiz dereceyi görmeden oyunumuzu oynuyoruz ve tüm ayarlar performans modunda. Şurası çok ısınmış. otuz sekiz derece, evet. Yalnız otuz sekiz derece yüksek bir değer değil. Yani kırk dereceyi görebilen telefonlar var. kırk dereceyi geçenler var ve şu an baktığımda en yüksek değer otuz sekiz nokta üç oldu. Şu anda otuz F P S'i görüyoruz. E şimdi kastığını görmek için şu pil ayarımızı eski haline getirelim. Ayarlara giriyoruz, pil ayarlarına giriyoruz ve yüksek performans modunu buradan etkinleştiriyoruz. İşlem çok basit. Fakat bunun farkında olana kadar siz de bir can sıkıntısı yaşayabilirsiniz. Şimdi ise performans modunu kapattık. Bakalım takılmalar ne kadar olacak. Evet, oldu şu anda. Az önce oldu. Evet, bakın yine oldu. Yine oldu. Evet, bakın sürekli takılıyor. Sürekli takılıyor. Peş peşe oldu. Fena derecede takılmalar devam ediyor. Pil performans ayarıyla evet bu problemi de aşmış olduk. Köprüde gidersek, e, bu çok daha belirgin olacak diye düşünüyorum. Evet, fena derecede kastı az önce. Seke seke gidiyor. Evet, fena kasıyor. Fena kasıyor. Anlık takılmalar yoğun. Evet, çok fena takıldı az önce. Yoğun bir şekilde şu anda yaşanıyor.
Bu arkadaşlar da çok beceriksiz çıktı. Yani şu kadar dönüyorum yanlarında, etraflarında. <laughs> Evet, diğerini de buldum ve ikisi de <laughs> bir aracı vuramadan can verdiler. Üçüncüsü de varmış. Evet, böylece P U B G testimizi bitirelim. Basit bir ayarla performans problemini, kasma, donma problemini de aşmış olduk. Herkese teşekkür ediyorum. Like'ları unutmayın lütfen. Alt açıklamadan diğer video linklerini görebilirsiniz. Hoşça kalın.